Arkadaşlar hepinize merhaba. Biliyorsunuz kanalımda çok farklı videolar çekiyorum. Özellikle araç tamir videoları, araçlarda kendimizin yapabileceği şeyler gibi. En son yeni aldığım araçla ilgili bir video çekmiştim. Onun öncesinde farklı olarak da çocuklara aldığım akülü arabayı anlatmıştım size. Bugün de aslında anlatımının yararlı olacağı ve bilmiyorum ülkemizde daha önce bu model kutu açılışı yapılmış mıydı? Çok farklı bir ürünün kutu açılış videosunu çekeceğim. Biraz da üründen bahsedeceğim. Ürünü neden satın aldığımı anlatacağım sizlere. Umarım faydalı olacaktır. Bugün kutu oldukça büyük. Tahmin edeceğiniz gibi aslında içerisinde büyük bir şey var ama öyle dev boyutta bir şey yok. Bugün Amazon üzerinden satın aldığım Airfryer ürününü anlatacağım. Yani günümüzde oldukça popüler bir pişirme makinesi bunlar. Özellikle minimum yağ ile çok güzel yiyecekler pişirmenize olanak tanıyan bir model. Şimdi sizle birlikte ürünün kutu açılışını yapacağım. Kutudan neler çıkıyor onlara bakacağız. Neden bu ürünü, neden bu markayı tercih ettiğimi anlatacağım. Bu arada bu video vesilesiyle de aslında Amazon'a çok teşekkür etmek istiyorum. Bu ürünü ben Amazon Türkiye üzerinden sipariş verdim arkadaşlar. Cumartesi öğlen gibiydi ve ürün bana salı günü öğlen ulaştı. Amazon Almanya üstünden geldi bu ürün ve kargo hareketlerini kontrol ettiğimde İspanya'dan kargoya verildi. Ve yaklaşık pazar gününü çıkarsak aslında cumartesi sipariş verdim. Pazar günü saymayalım. Pazartesi ve salı elimdeydi. Yani bu hızı için ve aslında bu kargo ve paketleme için Amazon'a teşekkür etmek istiyorum sizlerin de karşısında. Şimdi ürünü açacağım. Ürün bence bu Airfryer ürünlerinin arasında oldukça başarılı ve popüler bir ürün. Çok fazla araştırdım. Hatta bunun 5,5 litrelik modelinde yine aynı iş yerinde çalıştığımız arkadaşıma satın aldırdım. O da bu markayı tercih etti arkadaşlar. Çünkü bu marka araştırdığım kadarıyla dünyada kendini kanıtlamış oldukça iyi bir marka. Kutunun içerisine Amazon çeşitli kağıtlar koymuş. Ürünün daha fazla tahribat almaması için. Gerçi kutuda bile en ufak bir ezilme yoktu. Evet arkadaşlar, ürünümüz burada. Cosori marka Airfryer. Burada kutu içerisinden Amazon Almanya'dan ürünün gönderildiğine dair ürünle ilgili ufak bir bilgilendirme kağıdı çıktı. Çok fazla detay yok. Kutumuz oldukça büyük. İçinden çıkan kutu o kadar büyük değil tabii ki ama şöyle yere bırakayım. Şu kağıdı da şuraya bırakayım. Şimdi arkadaşlar Neden Airfryer tercih ettik? Aslında günümüzde oldukça popüler bir ürün Airfryer. Philips markasının, Tefal markasının ülkemizde yerli olarak satılan yerli markalarında bu şekilde Airfryer pişiricileri bulunuyor. Aslında bu ürün içerisindeki rezistansın havasını, sıcaklığını özür dilerim, hava yöntemiyle sirküle ederek yiyeceklerin sağlıklı bir şekilde pişmesini sağlıyor. Ama buradaki en büyük püf noktası günümüzde ve ülkemizdeki ekonomik durumlara da bakarsak yiyecekleri minimum yağ ile pişiriyor. Aslında bu ekonomi değil, biraz da sağlık. Sağlık açısından bakarsak da oldukça iyi. Yani bugün bir patates kızartmasını ortalama bir tatlı kaşığı yağ ile pişirebiliyorsunuz. Ya da isterseniz üzerine sprey olarak sıkılan yağdanlıklar var. Onlardan alıp yağ bir sprey şeklinde iki kere fıs yaptığınızda bile ürün patatesi çok güzel bir şekilde hazırlayabiliyor. Bu bilgileri de ben internetten araştırdım. Ancak internetten çok fazla Türkçe içerik bulamadım. Bir beyefendi sağ olsun bunun bir önceki modelini satın almış. Oldukça detaylı bilgiler vermiş Airfryer ile ilgili. Bunu da zaten YouTube'da bulabilirsiniz. Hani ne pişirilir, neler yapılır, püf noktaları nelerdir. Ben de ileride pişirdiğim yiyeceklerle ilgili videolar çekeceğim ama ben özellikle bu modelin tanıtımını yapmak istedim. Çünkü bu modelin tanıtımını ben ülkemizde göremedim. Arkadaşlar bu Cosori markasının Caf-L501 modeli. 2021 yılında üretilen bir model bu. Daha yeni bir model ve 4.7 litrelik bir model arkadaşlar. Pro L 4.7 olarak geçiyor. Kendi sitesinde de görebilirsiniz. Şimdi bu ürünün de üstündeki bandajını açacağım. Böyle. Arkadaşlar ürünümüz bu. Burada kutunun dışında da görebileceğiniz gibi ürünün çok farklı çeşitli yemek pişirme modları bulunuyor. Bu üründe 9 farklı yemek pişirme modu var. Yani bunlara baktığımız zaman steak yapabiliyoruz, tavuk yapabiliyoruz, deniz ürünleri, işte patates kızartması, bununla birlikte kurutulmuş gıdalar, bir ürünü sıcak tutma ya da ön ısıtma, vejeteryan ürünler ve dondurulmuş ürünler gibi hızlı pişirme ve kolay pişirme fonksiyonları bulunuyor arkadaşlar. Bu ürün Çin malı ancak Amerikan menşeili bir marka Cosori. Biraz araştırdığımda Kuzey Amerika, işte Avrupa ve Doğu Asya ülkelerinde çok fazla ülkede satışı olmayan ancak dünyada oldukça popüler ve Amerika'da da Bu Airfryer ürünleri arasında arkadaşlar birinci sıraya oturmuş bir model. Yani oldukça iyi ve yüksek kalitede üretilen ürünler sunuyor Cosori markası bize. Şimdi burada şunu düşünebiliriz arkadaşlar. Ürünü öncelikle Amazon üzerinden aldığımız için bir kere beğenmediğimiz takdirde iade hakkımız bulunuyor. Bu ürünü 30 gün iade hakkımız var. Türkiye'de bildiğim kadarıyla garantisi yok bu ürünün. Ben internette de baktım. Bazı portallar üzerindeki satıcılar bu ürünü satıyor ve uluslararası garantisi olduğunu söylüyor. Ancak ben ürünün garantisinin uluslararası olduğunu düşünmüyorum. Ancak Amazon ürünle ilgili herhangi bir sorun yaşadığımızda satıcıya ulaşmamıza yardımcı olabileceğini belirtiyor. Ben çok fazla sorun yaşayacağımızı düşünmüyorum. Elektronik aletlerde biraz şansım iyidir. Umarım bu üründe de şansımız iyi olur diye düşünüyorum. Şimdi ürünün kutusunu açacağım arkadaşlar. Ürünü çıkaracağım, bakacağım. Üründen neler çıkıyor, neler var burada. Şimdi öncelikle buradan bir tane pişirme tepsimiz çıkıyor arkadaşlar. Paket içerisinde şu şekilde görebilirsiniz. Bu yiyeceklerimizi koyacağımız pişirme tepsisi. Kutuyu, buradaki köpüğü alıyorum. Köpüğü böyle bırakalım. Ürün direkt burada. Oh. Burada arkadaşlar çok detaylı bir kitapçık yer alıyor. Sanırım bu kitapçığın içerisinde de yemek tarifleri bulunuyor. Bu arada internette de çok fazla yemek tarifi var airfryer'lar için arkadaşlar. Burada ne diyor bize? Thank you for choosing Cosori diyor. Your purchase comes with a 2-year warranty. Burada ürünün arkadaşlar 2 yıl garantisi olduğunu belirtiyor. Ancak tabii ki bunu ben yine de e-posta yoluyla bu firmaya ulaşıp, şöyle görebilirsiniz arkadaşlar. Firmaya ulaşıp garanti şartlarını soracağım. Yani Türkiye'den satın aldığımı, bu ürünle ilgili sorun yaşarsam nereye nasıl başvuracağımı kendilerine ileteceğim. Belki bilgi olabilir bu ürünü satın almayı düşünen kişiler için. Çok güzel bir zarf var içerisinde arkadaşlar. Ben çok beğendim. Ben böyle küçük ince detayları gerçekten çok seviyorum. Burada modelin bir kullanım kılavuzu yer alıyor arkadaşlar. Burada kullanım kılavuzunda bazı yerlerde okuduğumda Almanca bilgisi yazıyordu sadece. Sadece içerisinde Almanca bilgi olduğu yazıyordu ama burada baktığımız zaman İngilizce, Almanca, İspanyolca, Fransızca, İtalyanca, Hollanda, Polonya ve Slovakça içerisinde yer aldığını görüyorum. Oldukça detaylı bir kullanım kılavuzu var. Tabii ki Türkçe yok ama İngilizce de bizim için şu an için yeterli. Bir yemek tarifleri kitapçığımız var arkadaşlar. Şimdi yemek tarifleri kitapçığımızda burada yine farklı dillerde yer alıyor. Ben şöyle göstereyim. Arkadaşlar İngilizce, Almanca gibi, İspanyolca gibi diller yer alıyor ve yemek tarifleri kitapçığının içinde de oldukça farklı tarifler, lezzetli tarifler olduğunu düşünüyorum ki internette de araştırdığım kadarıyla çok güzel tarifler yer alıyordu. Tabii ki biz biraz bunu nasıl söyleyeyim, deneme yanılma yöntemiyle de kendi lezzetlerimize, kendi Türk damak tadına uyacak şekilde yiyecekler pişirmeyi bulacağız. Şimdi ürünü çıkaralım. Şöyle yer açalım. Ürün oldukça büyük. Ama özellikle bu modeli tercih etmemdeki neden 4.7 litreydi. Çok büyük bir mutfağa sahip değiliz evde arkadaşlar. Bizim evimizde mutfak kısmı çok büyük değil. Ve mutfakta da daha az yer kaplaması için ben bu modeli tercih etmiştim. 4.7 litrelik model hem mutfak için iyi hem de bu modelin avantajlarından da bahsedeceğim size şimdi. Önce ürüne bir bakalım. Herhangi bir kırığımız, çatlağımız var mı? Bir onu kontrol edelim. Yalnız bilmiyorum herkes böyle mi ama yeni bir şey açmak, onu kutusundan çıkarmak benim için çok heyecan verici. Ben yani çok seviyorum böyle yeni bir şey alıp onu kutudan çıkarmayı, onun kokusu falan çok çok iyi. Yani ben Lego da yapıyorum. Kendi kanalımda Legoları paylaşmıyorum ama oldukça fazla Legom bulunuyor. Boş zamanlarda çocuklarla birlikte Lego yapıyoruz. Arkadaşlar ürün gördüğünüz gibi burada. Şurada üstü tamamen cam çünkü bunun menüleri burada yer alıyor. Şimdi şöyle bir arka kısım var. Onu da göstereceğim size. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar. Üzerinde çeşitli bilgilendirmeler yer alıyor. İşte bu ürünü kullanmadan önce ne diyor? İşte sepetini koymayı unutmayın diyor. Şu sepeti Airfryer'ımızın haznesinin içine yerleştireceğiz. Ben şöyle göstereyim arkadaşlar. Yani model oldukça şık.
Ben çok beğendim. Yani tahmin ettiğimden daha güzel diyebilirim size. Açıkçası dış yüzeyi oldukça iyi. Arkasında bir havalandırma alanı var. Çünkü bu zaten Airfryer dediğimiz şey arkadaşlar. Bunu sıcak hava sirkülasyonuyla pişiriyor bu ürünü. Şöyle şunu bir açıp ön haznesine bakacağım. Kim burada düğmeye basıyoruz. Evet, ürünümüz oldukça iyi. Şöyle gördüğünüz gibi bir haznesi bulunuyor. Aslında bunun içerisine baktığımız zaman arkadaşlar kelle ve kuyruk kısmını kestiğimizde 3 tane levrek çok rahatlıkla sığabilir diye düşünüyorum boyut olarak baktığımda. Bu ürünü bunun içerisine koyuyoruz arkadaşlar. Pişirmek için bu kullanılıyor zaten. Şimdi bir de bu ürünün güzel tarafı şöyle söyleyeyim. Bu ürün ızgara tadında yiyecekler pişirmemizi sağlıyor. Minimum yağ ile yemek pişirmemizi sağlıyor. Yiyeceklerimizi hazırlamamızı sağlıyor. Özellikle vejetaryen sebze türü gıdaları minimum yağ ile pişirmemizi sağlıyor. Aslında sağlık açısından çok iyi airfryer'lar. Kocaman büyük bir fırını çalıştırmıyorsunuz evinizde. Bunu çalıştırdığınızda çok hızlı bir şekilde yemeğinizi hazırlayabiliyorsunuz. Bir de bunların güzel tarafı, internetten okuduğum kadarıyla dondurulmuş gıdaları direkt hiç çözülmesini beklemeden ürün içerisine atıp pişirebiliyorsunuz. Tabii ki bunun kitapçıklarını okuyacağım. Bildiğim kadarıyla çünkü ön ısıtma özelliği de var. Bu tarz gıdaları ön ısıtmayı aktif edip ön ısıtma tamamlandıktan sonra pişirebiliyoruz. Bir de üründe kirlenen alan sadece şu arkadaşlar. Yani şu ürün kirleniyor. Bu ürünü temizlemek oldukça kolay. Bunu ve bunu bulaşık makinesine atıp bu iki parçayı rahatlıkla bulaşık makinesinde yıkayabiliyoruz. Bence bu açıdan da oldukça iyi. Airfryer'lar dünyada çok yaygın. Ülkemizde de yavaş yavaş yaygınlığını artırıyor. Ben bu markayı Cosori'nin CL bakayım hangi modeliydi? Caf-L501 modelini tercih ettim. Şimdi arkadaşlar 5,5 litreliği neden tercih etmedim? Bir, boyutundan dolayı bu modeli tercih ettim. İkincisi, bu model Cosori'nin en yeni modellerinden bir tanesi. Neden?
Arkadaşlar bu ürün 1500 watt. Diğer ürünler 1700 watt, 1800 watt Cosori'nin. Onlar 205 dereceye kadar sıcaklığa çıkabiliyorken bu ürün arkadaşlar 1500 wattta 230 dereceye kadar çıkabiliyor. Bu da daha az elektrik tüketimiyle daha hızlı bir pişirme olanağı sunuyor bize. Yani normale göre aslında daha kısa sürede pişirebiliyoruz yemeklerimizi. Bir diğer avantajı arkadaşlar, bunların içerisinde bir fan bulunuyor tabii ki hava ile birlikte pişirdiği için. Bu fan arkadaşlar diğer modellere göre %20 oranında daha sessiz. Yani ürün hem sessiz hem daha az elektrik tüketiyor. Ve aslında ince bir detay ama benim araştırırken çok dikkat ettiğim bir detay oldu. Arkadaşlar diğer ürünlerin şöyle baktığınız zaman görsellerinde de göreceksiniz. Cosori'nin modellerine internetten bakın. Amazon'da da görebilirsiniz. Dokunmatik alan ön tarafta burada. Bu ürünü buraya soktuğunuz zaman arkadaşlar şöyle zaten kilitleniyor ve pişiriyor. Çeşitli yemekleri pişirirken bir karıştırmamız gerekiyor. Bu zaten shake dediği alarm, yani o salla karıştır alarmını veriyor. Buradan düğmeye basıp bunu açıp bir çalkalamanız gerekiyor. Buradan çıkan sıcak hava, bu ön yüzeyde dijital göstergenin olduğu alanda buharlanma yapabiliyor diye okumuştum bir yerde. Bunun avantajı ise arkadaşlar bu modelde ekran üst kısımda. Burası tamamen dokunmatik. Bu nedenle bana daha kullanışlı geldi. Yani en azından bu ekranın buhar olma probleminin ortadan kalktığını düşünüyorum. Bu üst kısımda arkadaşlar temperli camdan yapılmış ve tüm menüler dokunmatik üründe. Yani hem de yeni model, zaten her zaman şunu söyleriz. Yani yeni her zaman yenidir. Yeni model, üst model, bazı şeyler geliştirilmiş, bazı şeyler, özellikler artırılmış. Demek ki markada bunun bilincine vardı. Bu modeli bu şekilde tasarladı. Ben kısaca arkadaşlar belirtmek istediklerim sizlere bunlardı. Çok fazla zamanınızı almayacağım. Bu model, Cosori'nin bu modeli benim sizlere Airfryer olarak gerçekten tavsiye edebileceğim bir model. Nedenlerini de belirttim. Bu ürünü arkadaşlar et pişirebiliyorsunuz, tavuk pişirebiliyorsunuz, kek, kızartma, işte köfte, patates ve bununla birlikte vejetaryen ürünler dediğimiz sebze yemeklerini pişirebiliyorsunuz. Aklınıza gelebilecek ocakta pişirdiğimiz birçok şeyi arkadaşlar bu ürün pişirebiliyor. Bunun içerisine uygun, şöyle söyleyeyim, kalıplar da satılıyor. Şöyle göstereceğim.
Bunun arkadaşlar içerisine uygun kalıplar da bulunuyor. Çeşitli marketlerde çeşitli kalıplar içerisine uygun ebatta, uygun ölçüde aksesuarlar satın aldığınızda çeşitli yiyecekler yapabilirsiniz. Yani şiş bile pişirebiliyorsunuz aslında içerisine uygun ebatta şişleri aldığınız takdirde et şiş bile yapabiliyorsunuz. Etler suyunu kaybetmediğinden daha kıvamında lokum gibi pişebiliyor aslında arkadaşlar ve daha az yağ ile pişiyor. Bence en güzel tarafı bu. Yani ne yapıyoruz biz aslında bu ürünle? Sağlıklı besleniyoruz ve yediğimiz yiyecekleri minimum yağ ile tükettiğimiz için daha sağlıkla birlikte ürünün, yani yediğimiz yemeğin daha fazla lezzetini alıyoruz aslında. Bu oluyor. Bir de yiyecekleri daha hızlı hazırlıyoruz ve bazı yemekleri pişirmek için de kocaman evimizdeki turbo fırını çalıştırmıyoruz ve bu ürünü kullanıyoruz. Ben özellikle evde iki tane çocuk olduğu için kızartma tarzı ürünler evde çok fazla tüketildiği için bu modeli tercih ettim. İlerleyen zamanlarda da arkadaşlar bu ürünle ilgili tecrübelerimi sizlere buradan yine kendi kanalımdan aktaracağım. İzlediğiniz için, dinlediğiniz için teşekkür ederim. Ürünle ilgili, ürünü satın almayla ilgili de sorularınız olursa bu videonun altındaki yorum kısmına bırakabilirsiniz. Ben sizlere oradan elimden geldiğince sorularınızı cevaplamaya çalışacağım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Abone olursanız sevinirim. Beğendiyseniz videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.